Herkese selam. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Easy Skins'teyiz. Bugün burada 100 dolarlık bir bakiyem var. Bugün güzel bir katlama yapmayı deneyeceğiz. Sizler de Easy Skins'e gelip bedava depozitsiz skin kazanmak istiyorsanız buradan Free Coins'e tıklayıp promo kod bölümüne KAXRAME kodunu girmeniz yeterli. Buradan tıkladığınızda bedava 20 coin kazanacaksınız. Ardından siteye yeni bir özellik geldi bildiğiniz gibi. Buradan CS2 oynayarak her gün bedava coin kazanabiliyorsunuz. Burada her maç kazandığınızda gelip buradan bedava coin alabilirsiniz. Günlük sanırım 5 ya da 10 maç ile sınırlıydı. Gelip buradan kontrol edebilirsiniz. Haberiniz olsun. Bugün hocam şöyle Twist'ten ben güzel bir profit yapmak istiyorum. Şöyle öncelikle bir 25 gireceğim ben. 250 değil 25. Şöyle kırmızıya 25 gireceğim. 7 dolarda yeşile giriyorum. Eğer gelirse fitlemesi için şöyle girdik bakalım. Umarım kazanabiliriz. Hadi bakalım, umarım kırmızı gelir hocam. Mavi gelirse green deneyeceğim ama biraz yavaşlaman gerekiyordu. Sanırım green geldi diyeceğim ama duracak mı? Evet, durdu. Güzel bir şekilde fitlemiş olduk. Hatta ufaktan bir profite geçtik. Şöyle geleceğim. Bu el maviye basacağım. Eğer mavi gelirse çok güzel bir plan var aklımda. Öncelikle şöyle giriyorum. Hadi bakalım. Şöyle Crash'te de 5x deneyeceğim ama geleceğini çok düşünmüyorum. Çünkü gördüğünüz gibi çok fazla yüksek x'ler vermiş. Hadi bakalım, belki gider. Şöyle biz Blue'yu izleyelim bakalım. Hadi oğlum, güzel bir şekilde ver Blue'yu, gidelim. Duracak mısın? Çok güzel bir şekilde geldi. Bu da 5x'e gidiyor diyecektim ama gelmedi. Evet. Blue geldiğine göre şöyle 34 Green'e girebilirim. Şöyle 2 de sarıya atacağım. Bu el kırmızı gelme olasılığı da çok yüksek ama eğer aklımdaki senaryoyu yaparsak güzel bir şekilde profitimizi yapacağız. Crash'te de keşke 3x'te çekseydik ama görmedik. Neyse, anti diyelim. Hadi bakalım hocam. Şöyle git, güzel bir şekilde şuralarda durursan çok güzel olacak. Freni koyacak mısın? Koydun, güzel. Gayet iyi gidiyorsun. Ama Blue'da duracaksın değil mi? Kaymayacaksın. Aynen öyle. Aklımızdaki senaryo olmadı. Şöyle gelelim, burada da birazcık deneyelim bakalım. 50'ye kadar burada deneyeceğim. Eğer giremezsek şöyle double'da all-in gönderiyorum.
Hadi oğlum. Yok. O zaman geliyoruz. All in, hatta şöyle 50 kırmızıya göndereceğim. O da gelirse iki tane daha double deneyeceğim. Eğer olursa aklımızdaki çok güzel olacak. Şöyle red'e gönderdik. Kalanı da green'e gönderiyorum bakalım. Crash çok iyi gidiyor bu arada. Keşke girseydik ama kaçırdık artık. 4 el boyunca 3x atmış olsak güzel bir profit yapacaktık diye düşünüyorum. Hadi bakalım, umarım gelir. Green gelirse de fitleyecek sanırım. Şöyle izliyoruz. Hadi hocam. 6'da duruyor musun? Duruyor musun? Durmuyorsun. Neyse, NT diyelim, bu videomuzda böyle olsun. Güzel bir deneme yapmış olduk. Sizler de Easy Skins'e gelip bedava deposit skin kazanmak istiyorsanız dediğim gibi Free Coins kısmından KAXRAME kodunu girmeyi kesinlikle unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay.